Burada yanımda veriyorum Zeynep'e.
Zeynepciğim, ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı?
İyiyiz hocam, her şey yolunda. Şimdi Esma ile biz yokken okula ne yaptığınıza bakıyorduk.
Aa, bu ne hız?
Boş durup ne yapacağım ki hocam?
Ama sen yine de çok zorlama kendini. Az badire atlatmadın. Psikolojin de çok önemli.
Biliyorum hocam. Ama düşünmemeye çalışıyorum.
Az kaldı. Bütün bu günler sana eski bir kabus gibi gelecek. Ve ben hep yanında olacağım.
Biliyorum hocam.
Dede?
Esma kızım dışarı çıkmayın.
Ne oluyor?
İçini ferah tut yavrum.
Volkan geldi değil mi?
Ne oldu? Volkan mı geldi?
Ekrem Baykara geldi. Nedir derdi anlayalım önce.
Zeynep ne oluyor?
Hocam Ekrem Bey gelmiş, aşağıdaymış. Hocam buldular yerimi.
Merak etme, ben hemen geliyorum.
Lan. Mehmet otur lütfen.
Ya abla adam...
Mehmet otur.
Derdin ne senin Emir? Küçük bir kızla mı alacaksın hıncını?
Ben sana geldiğim gün ne dedim? Sarpça'da zulmettiğin kimse kalmayacak dedim. O kız da, ailesi de dahil buna.
Bırak bu ayakları. Ben biliyorum seni. Takıldın öğretmenin peşine. Ona yaranmak için şekilden şekle giriyorsun.
Hadi yoluna git. Hadi.
Tamam. Oğlanı da kızı da ver gidelim.
İyi. Alabiliyorsan al.
Almadan gitmeyeceğim Emir. Gerekirse her yeri dümdüz ederim ama almadan gitmeyeceğim.
Edebiliyorsan buyur.
Gebertirim lan hepinizi.
Volkan dur.
Zeynep! Zeynep çık dışarı! Seni almadan gitmeyeceğim buradan Zeynep!
Esma Volkan geldi. Esma Volkan geldi.
Sakin ol tamam.
Öldün lan sen!
Bir dakika.
Şimdi öldüreceğim seni.
Bir sakin olun. Bak dedem bekleyin dedi, dışarı çıkmayın dedi lütfen.
Dur ulan dur. Emir uzatma, ver kızı gidelim.
Kimseyi vermiyorum.
Heh, tamam.
Kambersiz düğün olmaz. Gel.
Zeynep asla eve dönmeyecek. Duydunuz mu beni? Asla alamayacaksınız onu.
Ne dedim lan?
Dur Volkan dur.
Elif eve gir.
Girmiyorum.
Lan vurma lan. Ne yapıyorsun?
Yeter lan! Hepiniz birlik mi oldunuz lan bana? Gerekirse senin cesedini çiğnerim. Alırım karımı.
Lan sende o kurşunu sıkacak yürek yok. İndir o silahı, kırmayayım kafanı.
Ben Zeynep için bu tetiğe basarım.
Zeynep! Çıkmazsan kan dökülecek, haberin olsun!
Yeter!
Sakın!
Zeynep, senin için neler yapabileceğimi en iyi sen biliyorsun.
Keşke bilmeseydim.
Gerekirse buradaki herkesi tek tek gebertirim. Alır seni giderim buradan.
Sakın dinleme.
İçeri gir. Hiçbir şey yapamazlar.
Hayır, benim yüzümden kimseye bir şey olsun istemiyorum.
Elif, Zeynep'i içeri götür.
Gel benimle.
Oğlum beni tanımaz ama sen beni tanırsın. Bitti diyorsan bitti bu iş.
Volkan indir silahı.
Baba.
Volkan!
Baba!
Tamam, tamam, tamam. Emir, gel biz başka yerde konuşalım hadi.
Konuşacak bir şey yok. Bitti diyorsan bitti. Kimse Zeynep'i bir yere götürmüyor. O kadar.
Alacağım lan ben karımı.
İndir o silahı.
Zeynep. Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Elif! Elif! Zeynep iyi misin?
Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Oğlum.
Baba. Baba. Baba Zeynep baba. Baba baba.
Tamam, tamam. Sen ne yaptığının farkında mısın? Ha? Hayatını mı karartmak istiyorsun?
Baba Zeynep.
Tamam. Dur bakayım. Dur. Al şunu. Polise gidip ben ateş ettim diyeceksin.
Ekrem Bey derim demesine de gördüler.
Dediğimi yap! Değil mi oğlum? Ha? Onlar gördüyse biz de gördük. Aramızda husumet var, iftira attılar deriz. Hadi gel, gel, gel. Ferdi yardım et, götür. Bindir, bindir.
Emir abi çok kan var.
Zeynep. Elif iyi misin? Elif.
Tahmin edeceğin gibi daha iyi günlerim olmuştu.
Hala benimle böyle konuşuyorsan iyisin iyi Elif, bırakma kendini. Elif bırakma.
Hocam ne olursunuz açın gözünüzü hocam.
Hani inatçıydın, pes etmezdin sen? Elif.
Etmedim.
Etmezsin tabii. Etmezdin.